Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. El evvelu Allah vel ahiru Allah ve zahiru Allah vel batinu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma esabe min musibetin fil ard ve la fi enfusikum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. Çok muhterem kardeşlerim, Allah hepinizden ve hepimizden razı olsun. Dua mümin için önemlidir biliyorsunuz. Her işte dua etmek lazım. Her işin başı bir kere besmeledir. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelenin kendisi kendi başına bir duadır. İçinde Rahman ve Rahim olan Allah'tan yardım talep etmektir. Her işimizi ona bağlıyoruz. Allah'ın adıyla başlıyoruz demektir. Sırtını Allah'a dayadıktan sonra artık kimsenin sırtı yere gelmez. Kişi kendisini Allah'a rapt edecektir. İşte dua bunun için mühimdir. Şu mübarek Ramazan ayı içerisinde müminin mümine duası kendine yapılan en büyük duadır. En büyük iyiliktir. Hani iyilik kervanı diyoruz ya, bir iyilik desen yap diyoruz ya. İyilik sadece maddi olarak yapılan şeyler değildir. Gücü olanın maddi olarak yapması, gücü olmayanın da manevi olarak neye gücü yetiyorsa bir selam vermesi, yolda zarar verecek bir şeyi kaldırması, hepsi sevaptır, hepsi duadır, fiili dualardır ve hepsi de kendimizi Allah'ın emrettiği şekilde bir hayata adapte etmektir. İşte bu mübarek ayda, oruç ayımızda da hep böyle düşünüyor ve bir tefekkür halindeyiz. Dün bir ayet-i kerime okumuştum size Hadid suresinde. Ancak itikaf konusuna girdim. Mühim bir konuydu. Daha önce de söylediğim gibi sohbetlerimi kısaltacağımı ifade etmiştim. on dakika, a on bir on iki dakikayla sınırlandırmak istiyorum. Çünkü dinleyen kardeşlerimiz de rahat dinlesinler diye. Onun için dün o anlatmaya çalışacağımı söylediğim veya okuduğum ayet-i kerimeyi bugüne bıraktım. Şimdi o ayet-i kerimeye şöyle bir göz atalım kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Hadid suresinin yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet-i kerimelerde Rabbim bize ne buyuruyor? Estaizu billah.
Ma esabe min musibetin fil ardi ve la enfusikum illa fi kitab min qabli en nebre'eha inne zâlike alallahi yesir. Sadakallahul azim. Allah Azimüşşan burada açık ve net şunu söylüyor. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet, herhangi bir bela, herhangi bir hastalık, herhangi bir olay yoktur ki biz onu yaratmadan önce yazmamış olalım. Allahu Ekber. Şüphesiz Allah bu işi yaparken zorlanmaz. Bu işler Allah'a çok kolaydır diye buyuruyor. Değerli kardeşlerim, ve ma esabe min musibetin fil ard. Yeryüzünde musibetlerden bir musibet, olaylardan bir olay, bir hastalıktan bir hastalık meydana gelecek de fil ardı yeryüzünde ve la fi enfusikum sizin başınıza, tıpkı şu an bizim başımızda olduğu gibi. Şimdi bizim başımızda bir bela var, bir musibet var, bir hastalık var. Koronavirüsü dediğimiz hastalık şu an bizim başımızda. Allah Celle Celaluhu biz ondan haberdarız diyor. Başınıza gelmeden önce, yeryüzüne intikal etmeden önce, biz onu yaratmadan önce yazarız. Biz yaratırız. Ve ondan sonra siz ondan haberdar olursunuz. Bu bilgimiz dahilindedir. Bunu yapmak da Allah için çok kolaydır. Değerli kardeşlerim, imanımız ve inancımız odur ki, ne iş oluyorsa olsun, hangi iş oluyorsa olsun, Allah'ın ondan haberdardır, Allah'ın onda haberi vardır. Yeryüzünde bir ağaçta değil, bir ağacın herhangi bir ağacında ve o ağaçta bir tane yaprak düşecek de Allah'ın onda haberi olmayacak. Olmaz öyle bir şey. Kur'an buna meydan okuyor. Yani Allah'ımız haberdardır. Allah'ımızın bilgisi dahilindedir. Allah'tan gelen şeye biz tedbirli davranacağız. Ayağımıza bir taş dahi dokansa neden bu bizim başımıza geldi? Neden benim ayağıma bu taş dokandı diye düşüneceğiz ve tefekkür edeceğiz. Hatayı kendimizde arayacağız. Eksiklerimizi kendimizden arayacağız. Nerede hata yaptık diye soracağız. Nerede? Bu insanlık nerede hata yaptı acaba? Allah'a meydan okuyan insanlar vardı.
Süper gücüm deyip insanlara kuşbaşı bakıp yeni ürettikleri silahları mazlum ve mağdur insanların başına deneyenler vardı. yirmi birinci yüzyılın şeddatları, Nemrutları, Firavunları nerede? Herkes bir tarafa saklanıverdi. Allah küçücük bir mikrop ile onlara ders veriyor. Ezanlar okunduğu zaman ezanlardan rahatsız olan topluluk vardı. Nerede? Beş vakit ezan okunduğu halde camiye gitmeyen, erinen ve cemaat olmayan müminler nerede? Camiler kapandı bakınız işte. İstesek de gidemiyoruz. Cuma dahi haftada bir gün cuma namazını camide kılmayan ey insanlar neredesiniz? Allah şimdi bize ders vermiyor mu? Allah bundan haberdar, bir şey yarattıysa ders vermek için yapıyor. Camiye ve cumaya dahi gitmeyen topluluk. Şimdi camiyi mumla arıyoruz. Cumaları mumla arıyoruz. İki aydır bu millet cuma namazını kılamamanın üzüntüsünü yüreğinde yaşıyor. Çok şükür ki en azından onu yaşıyoruz. Ailesinden kopuk yaşayan aileler nerede? Kopuk yaşıyordu. Kimse doğru dürüst evine gelmiyor, ilgisiz alakasız kalıyordu. Allah kişileri evlerine hapsettiriverdi. Ailenizi önce bir tanıyın, kendinizi tanıyın, çevrenizi tanıyın. Komşularla münasebeti olmayan insanlar hepsi bir binaya tıkılıverdi. Bunlar hep birer ders değil midir? Öyle bir din ki ikra ile başlamış. Oku ile başlamış. Oku. Neyi oku? Aslında Kur'an-ı Kerim oku ile değil. Oku kelimesiyle başlayan bir, sadece oku dersek hata etmiş oluruz. Ya Rabbinin adıyla oku. İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratan, seni yaşatan, seni yöneten, sana rızık veren, seni koruyan, seni kollayan Allah'ın adıyla oku. Okuduğun şey Allah'ın hoşuna gitsin. Milletin, devletin, ümmetin, insanlığın faydasına olacak şeylere oku demek istiyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti oku, dilediğini oku, şeytani işleri oku, gayri ahlaki şeyleri oku, kötülükleri oku değil. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Kendini oku. Vücuduna bak. Kainatı oku. Dağlara, tepelere, kuru yerlere. Kuru toprağa atılan kuru tohumdan nasıl yeşilliğin fışkırdığını gör ve onu oku.
Ve ondan sonra da ikinci surede ikinci surede Kalem suresidir. Ya yani yaz, ne yaz? Hakkı ve hakikati, doğruyu, dürüstü, insana faydalı olacak şeyleri yaz. Ama gelin görün ki Allah'ın Rabbinin adıyla oku meselesi bir tarafa atıldı. Ne kadar şeytani şeyler varsa onlar okundu ve onlara göre muamele edilmeye başlanıldı. Dünyada ve ahirette hiçbir şekilde faydası olmayacak şeyler yazılmaya başlandı ve onlar sunuldu. Allah'a baş kaldıran, Allah'a isyan eden bir güruh meydana geldi. Allah'ın yarattığını ve yaratıldığı şekli beğenmeyen güruhlar meydana geldi. Ve onun da hakkını savunmaya kalkıştılar. Bir hak meselesi olarak ortaya çıkarttılar. Allah'a baş kaldırdılar. Allah'a isyan edildi. İşte bu isyanın sonunda da bu bela ve musibetler geldi. Biz bundan haberdarız diyor Allah. Evet, devamdaki ayeti kerimede mealen arz edeyim. Allah bunu elinizden çıkana üzülmeyesiniz ve Allah'ın size verdiği nimetlerle şımarmayasınız diye açıklamaktadır. Yani elinizden biz bunu bir aldık. Tefekkür edin, tesekkür edin. Üzülmeden bir yol haritanızı çizin. Bir yaşam haritanızı çizin. Ve ellerinizde olan mallardan dolayı da övünmeyin, şımarmayın. Bakınız hepsi elinizden çıkıverdi. Dükkanlarımızı açamaz olduk. Resmi kurumlara gidemez olduk. Kendi en yüksek modeldeki aracımız kapının önünde, garajda ama binemez olduk. Para işe yaramadı. Altın, sahip olduğumuz mal ve mülk işe yaramadı. Şımarmayın diyor Allah. Bu nimetlerle şımarmayasınız diye bu açıklamalarda bulunduk. Çünkü Allah kendini beğenip, böbürlenip kimseleri asla ve asla sevmez. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fahur. Allah şımaranları, gurur ve kibir abidesi olanları sevmez. Kendinize gelin. İşte kardeşlerim, bu ayeti kerime ışığında bakıldığında, bu ayeti kerime ışığında bakıldığında biz en iyi bir şekilde kendimize gelmek zorundayız.
Eğer biz kendimize hala gelmezsek o zaman yaptığımız iş, yapacağımız işin hiçbir mana, hiçbir ehemmiyeti kalmaz kardeşlerim. Oruçlarımız makbul, amellerimiz kabul olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın değerli kardeşlerim.